Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ee, sizlere sorularım var bu videoda. Bu video böyle bir video olsun, sorularım var. Bunlar orada taş falan yiyor. Bunları araziye çıkarıyorum. Arazide de yiyorlar ama illa buradan da yiyecekler. Neyse yesinler bakalım. Arkadaşlar şimdi size sorularım. Şu iki kuş var ya, birisi kaçak. Birisi kaçak, birisi de Arap olan. Karanlığa gitme de görün. Birisi şöyle Arap olan var ya. Birisi bu, birisi de kaçak olan. Arkadaşlar bunların ikisini eş yapmak istiyorum. Ya bunların ikisini ya da kaçakla bu. Bununla kaçak. Şu kaçak e, kı dişi, Arap erkek, bu da erkek arkadaşlar. Şimdi atıyorum mesela bunların ikisini yapacağız. Bu böyle dişi böyle duruyor ama hasta falan da değil, anlamadım. Ee, bunlara böyle kapattığımda burayı tabii daha yeni gördüler. Daha yeni şey yaptıkları için belki böyle durgun olabilirler ama normalde de kaçak durgun. Neyse bunları mesela ben arkadaşlar eş yapmak istiyorum şimdi. Bunları ayrı bir yere koymak ayrı bir yere koymamız lazım değil mi? Mesela koyduk ayrı bir yere. İkisini de bir yere koyduk. Sonra ama bu erkek hiç normalde de kuru yapmıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Yani erkek kızgın değil. O yüzden nasıl bunlar eş olabilir? Sadece bu Arap'tan da bahsetmiyorum. Şun, şu, nerede o? Dışarı çıkmış ha. Şununla da mesela. Nasıl olur arkadaşlar? Bilgi verirseniz sevinirim. Sonra şu Tosun Paşa nerede? Tosun Paşa'yla da şu eski beyaz erkeğin eski dişisi. Şunu mesela eş yapacağız diyelim. Bu eşini unutması lazım. Bu ikisini bir araya koydum şuraya. Bu kuru yapıyor Tosun Paşa ama o beyazın eşki, eşi full dışarı falan çıkmak istiyor. Sinekliği zorluyor. Onunla kaçmak falan istiyor arkadaşlar. O nasıl olacak? İkisi mesela eş olabilir mi? Onu da yazarsanız sevinirim. Çünkü arkadaşlar Tosun Paşa ile eşi şöyle, bu da eşi hep yumurtaları boş yapıyor arkadaşlar. Neden kaynaklı bilmiyorum. Eşinden mi, dişiden mi, erkekten mi kaynaklı bilmiyorum. Bence dişi genç olduğu için, erkek de birazcık yaşı olduğu için bence. Yani olabilir bence arkadaşlar. O yüzden Tosun Paşa ile bunu ayırmak istiyorum. Bütün yumurtaları boş çıkıyor full. Bu yumurtaları da boş. Altında iki tane yumurtası var. Bunlar da boş. İki beyaz da burada kur yapıyorlar.
Karanlık görünmüyor. Telefonun flaşa ne oldu abicim ya? Allah Allah. Neyse. Bu beyazlar daha iyi alıştılar. Şunları yazarsanız sevinirim. Bir de arkadaşlar Tosun Paşa ile beyazın eski, eski eşini eski eşini eş yapabilir miyim? Onu da yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Böyle. Çünkü Tosun Paşa ile eşi yaptığı çoğu yumurta bak çoğu yumurtaları boş çıkıyor. Dolu çıkanları da hep kırıyorlar, yok çatlatıyorlar, yok bozuluyor falan. Adam gibi yumurta alamıyorum, verim alamıyorum arkadaşlar. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Bunu bana söyler misiniz? Söylerseniz sevinirim. Yani diyeceklerim şu anlık bu kadar arkadaşlar. Duyuyor musunuz sesine bakın, beyazlar kur yapıyor beyaz. Neyse öyle. Bu kaçağı da anlatayım arkadaşlar. Belki bundan bir önceki videoda görmüşsünüzdür. Kaçak yoktu arkadaşlar. Kaçak nerede diyecek olursanız ben kaçak bütün kuşları, beyazlar hariç diğer bütün kuşları araziye çıkarttığımda o kaçaklar da buraya alışmıştı artık yani. Dedim uçurayım. Kovaladım. Pembe evin arkasına gitti böyle. Geri geldi, durdu. Tekrar kovaladım. Buradan gitti. Sitelerin oraya falan gitti. Daha da hiç göremedim. Aradan iki gün geçti. Bugün geldim bir baktım. Şu camda duruyordu. Şu camın şeyinde duruyordu. Sonra kuş serdim, direkt indi. Yani o kaçağın da olayı öyle oldu. Geldi mi geldi sonuçta. Yerini daha gitmez bu bir yere. Şu beyazlar eş olursa da bunlardan da yumurta alırsam çok güzel olur var ya. Beyaz yavru zaten çok istiyorum. Neyse arkadaşlar, diyeceklerim bu kadar. Şu bunları eş yapabilir miyim? Veya Tosun Paşa'yla eski beyazın eşine eş yapabilir miyim? Nasıl yaparım? Bu olmak istemiyor. Kaçma, kaçıyor full ondan falan. An, yani biliyorsanız yazarsanız sevinirim. Diyeceklerim bu kadar. Biraz fazla konuştum. Sorular sordum. Başınızı ağrıttıysam kusura bakmayın. Ee, like atıp abone olmayı... Konuşamıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.